Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sıradan bir video çekmeyeceğim. Size Tom and Friends yani Tom ve arkadaşlarının evini, oyundaki her şeyi, tüm incelikleri ve tüm sırları açıklamak istiyorum. Bakalım ev halkı neler yapıyor derken işte ben bahçeye doğru yürüyor. Evet evet bence de arka bahçeden başlayalım. Mesela şurada biliyorsunuz renk bombası var. Burada laleler var. Onlara dokununca işte gördüğünüz gibi lale yağıyor. Salıncağımız var. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve işte ağaç ev. Ben ve Ginger yıkanmak istiyorlar. Tamam arkadaşlar, buyurun bakalım. Ben, sen neredesin? Sen de gel. Nerede kalmıştık? Maalesef eğer önünde Tom ve arkadaşlarından birisi yoksa ağaç eve tıklasanız da çıkamıyorsunuz. Peki Tom ve arkadaşları, işte Angela burada. Balonları patlatınca arkadaşlar iki kolunu yana sallayıp seviniyor. Ve eğer o halkayı tamamlarsak bize herhangi bir hediye çıkıyor. Aynı buradaki gibi. Sen de mi banyo yapmak istiyorsun? Peki buyur o zaman. Hank'ın da balonunu patlatalım. Ve Hank gördüğünüz gibi yerlere yatarak çok seviniyor. Becca'nın da balonunu patlatalım. O da dönerek çok seviniyor. Ve işte gördüğünüz gibi o da halkayı tamamlamış arkadaşlar. elli tane pati altın, bir tane soru işareti halat ve iki tane de tohum kazandık. Sıra sende, buyur bakalım. Sen de gel. Peki benim üzerindeki baloncukta şu anda ne var? Hemen gösteriyorum. İşte Roy arkadaşlar. Roy yakalamak için takvim açılıyor arkadaşlar. İşte o zaman alttaki bütün kutucuklar sizin oluyor. Yani oyunu oynadıkça onları kazanıyorsunuz. Peki arkadaşlık biletini nasıl kazanacağız? İşte onun için de buradaki çarkı çevirmemiz gerekiyor. Eğer çarkta premium arkadaşlık biletini bulursak bu üstteki bütün kutucuklara sahip oluyoruz arkadaşlar. İşte son iki tanesi de sizin yanınızda açmak istiyorum. beş yüz tane otobüs bileti ve iki bin tane daha. Tom ve arkadaşlarından birisini böyle yan yana doğru karşılaştırırsak sohbet etmeye başlıyorlar arkadaşlar. Benle Hank'ı da sohbet ettirelim. Buyurun bakalım. Bu arada klozetimiz bozulmuş. Peki onu nasıl tamir edeceğiz? Hemen onun üzerine tıklıyoruz ve reklam izleyip ya da bazen altın karşılığında onu onarıyoruz arkadaşlar. Reklamlar.
Anneniz size şeker almadı mı?
Dondurma için havalar henüz ısınmadı.
Bakmayın kafanıza.
Mutlu oyuncakları izleyin, mutlu olun.
Mutlu oyuncaklar.
Temiz, güvenilir ve eğlenceli.
And now a word from our sponsor.
Ve işte gördüğünüz gibi tuvaletimiz pırıl pırıl oldu. Peki bu artı işareti ne anlama geliyor?
O da ben hastalandım, beni ilk yardım odasına götür diyor. Şöyle yaklaştırdığımız zaman ilk yardım odası açılıyor. Hıçkırıkları genellikle şifalı su ya da tokmakla iyileştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada jacuzzi'miz de bozulmuş.
Siatoko futura kato.
Peki onu nasıl tamir ettireceğiz? Az önce klozette olduğu gibi reklamlar. İşte gördüğümüz gibi jacuzzi'miz köpüklü bir şekilde hizmete hazır. Tom, onun da yıldızını patlattık. Yıldızı patladıktan sonra mutlaka bir ihtiyacı oluyor. Yıkanmak istiyormuş, buyur bakalım.
Te poto te kapari.
Bekka sen boşta mısın? O zaman seninle de bostanlığı anlatalım, ne dersin? Yetişen yiyeceklerimizin üzerine bir kere dokununca işte bu şekilde hepsini toplamış oluyoruz. Ve yeni tohumlarımızı aynı bu şekilde toprağa ekiyoruz. Pek beklemek istemiyorsunuz. Onları suladınız ama hala bitmeleri için çok zaman var. O zaman da buradaki iksir yardımımıza koşuyor. Şöyle birer damla, bir tane de sana. Gördüğünüz gibi lahana, soğan hemen bitiverdi arkadaşlar. Onları da tekrar bir dokunuşla topluyoruz. Hadi yenisini ekelim hemen. Topladığımız otobüs biletleri şayet bin taneye ulaşırsa bir alışveriş hakkı kazanıyoruz. Bizimki üç bine ulaşmış. Arkadaşlık biletini kazandığımız için. Hemen alışverişe gidelim mi? Bakalım paketlerimizden neler çıkıyor. Muzlar, aşılar, elektrik süpürgeleri, altınlar bu sefer yetmiş tane verdi. Ve yine tohumlar. Alışveriş merkezlerimizin bir tanesi top, bir tanesi piyano, bir tanesi puzzle, bir tanesi maskeler ve bir tanesi de spatula şeklinde arkadaşlar. Peki bu tohumlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Biliyor musunuz? Geçen haftalarda Tomlar neredeyse aç kalıyordu. Çünkü altınlarım bitmişti. Şimdi ise ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bostanlıkta topladığımız lahanayı, lollipop şekeri, soğanı, domatesi ve sosisli ekmeği Tomlara yedirip onların karnını doyurabiliyoruz. Bu arada Tom'un baloncuğunda ay şekli var. Bu ne demek? Uykum geldi beni yatır diyor. Buyurun bakalım. Bu arada size bir sır daha vermek istiyorum arkadaşlar. Gelin gelin. Şuradaki mor sandık var ya, onun üzerine tıkladığımız zaman işte tüm seçenekler elimizin altında oluyor. Çimenleri mi değiştirmek istiyoruz? Buyurun bakalım. Peki buna ne dersiniz? Ya da bu. Aa, bostanlığın rengini mi beğenmediniz? Tamam. Maviye ne dersiniz? Ya da yeşil. Hatta toprak rengi. Sandığın bile rengini değiştirebiliyoruz.
Otobüsler de çok eğlenceli. Bakar mısınız? Kırmızı, rengarenk, uzay temalı, yılbaşı temalı ve işte bu da ateş. Peki yeşili sever misiniz? Hele bir de pembeye bakın siz. Yalnız bu da çok havalı. Neyse bizimki bu seferlik pembe kalsın. Jacuzzi'nin mi rengini değiştirmek istiyorsunuz? Buyurun size bir sürü seçenek. Hatta klozetler bile. İstediğinizin üzerine tıklayın ve işte klozetleriniz rengarenk seçeneklerle sizlerle. Aa, buzdolabının renginden canınız mı sıkıldı? Olur mu canım hiç öyle şey? Buyurun size sade bir model. Kırmızı, sarı, yeşil. Hepsi emrinize amade. Uzun zamandır bu halı gözünüze mi batıyor? Buyurun size mor halı. Yeşil, kahverengi, ananaslı ve uzay temalı. İşte bu da balkabağı. Yılbaşı, kırmızı ve bu da rengarenk. Ay bu da çok güzelmiş. Tamam, bu kalsın. İşte en sevdiğim yere geldik. Koltuk takımları. Yeşil, kırmızı, rengarenk ki benim en sevdiğim. Ve komple yeşil. Sizce hangisi daha güzel? Yorumlarda bana yazar mısınız? Sizin yorumlarınızı okurken çok eğleniyorum gerçekten. Peki çitlerin rengini değiştirmeye ne dersiniz? Ay bu da çok güzelmiş gerçekten. Mor olan ve klasik kahverengi. Ama ben bunu sevdim gerçekten. Ve son olarak size havuzun renklerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde ve istediğiniz desende koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini beğendiniz mi? İstediğiniz gibi oldu mu? Tamam. Şu sağ köşedeki tike bastığınız anda işte seçimleriniz yerlerine yerleşti arkadaşlar. Hediye paketimiz. Bu şimdilik tek kat. Eğer iki kat üst üstüne olursa o zaman çevirdiğiniz çarkta iki tane ödüle sahip oluyorsunuz. Ve işte kitaplarımız, bunları da tamamladıkça birçok eşyaya, birçok da gardıloptaki elbiselere sahip oluyorsunuz. Temalarımız da çoğunlukla değişiyor arkadaşlar. Mesela şu anda sarkıtlarımız püskül şeklinde ama bazen bal kabağı oluyor. Bazen yılbaşı temalı oluyor. Yani dünyada hangi kutlamalar varsa ona göre şekil değiştiriyor. Tamam, hemen patlatıyorum. Şimdi onların da uykuları gelecek. İşte gördüğünüz gibi. Şu PlayStation'ın yanındaki takvimde de bu oyunu ne kadar zamandır oynadığınız yazıyor arkadaşlar. Becca, tamam, senin de balonunu patlatalım. Ve şimdi onun da uykusu geliyor. Genellikle hepsi aynı anda aynı şeyi istiyorlar arkadaşlar. Aynı anda uyumak istiyorlar. Aynı anda tuvaletleri geliyor. Aynı anda banyo yapmak istiyorlar ve aynı anda yemek yemek istiyorlar. Bostanlığımız bozulmuş. Peki şimdi ne yapacağız?
Tabii ki reklamlar. İçeriden kocaman kocaman Z'ler geliyor. Peki bu ne demek? Tabii ki uykuya daldılar arkadaşlar. Başlarının üzerindeki bu baloncuğa dokunduğumuz zaman yine reklam izliyoruz ve istediğimiz zaman onları uyandırabiliyoruz. Ve işte tahtamız arkadaşlar. Buna da tıkladığımız zaman eğer bu daireyi oyun oynayarak bitirdiysek ödülleri alabiliyoruz. Tom, Angela, Hank, Becca, ben ve Ginger. Aa, bir dakika, gardırobı size tanıtmadım. Angela'yı uyandırmamız gerekiyor o zaman. Ve işte uyandırdık. Şu anda tabii ki kaykaya binmek istiyor. Ama biz seninle gardıroba gideceğiz Angela. İşte gardılopta da istediğimiz kıyafeti şu yanlarda bulunan sarı işaretlere tıklayarak gelebiliyoruz arkadaşlar. Angela, mor elbise güzel oldu sanki, ne dersin? Harika oldu bence. Tamam Angela, buyur bakalım. Onun baktığı nedir? Merak ediyor muyuz? O zaman hemen mavi baloncuğa tıklıyoruz arkadaşlar. Mikropları inceliyor arkadaşlar. Merak edilen bir şeyi daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Tomlarla konuşmak için işte buradaki mikrofonu seçiyoruz. Angela, bize yardımcı olur musun? Ve yine mavi balonu tıklayarak onlarla konuşabiliyoruz. Merhaba Angela. Laf aramızda aslında onlar bize karşılık vermiyor arkadaşlar. Biz montajla birleştiriyoruz.
Aynen öyle şekerler.
İnanmıyorum Angela. Bana cevap mı verdin sen şimdi? Ay yok, ben yanlış anladım herhalde. Neyse tamam tamam.
Kafayı yiyorsunuz herhalde.
Olabilir Angela. Kapat.
And now a word from our sponsor.